YouTube kanalıma ve Heyday çiftliğime hoş geldiniz. Bugün içeriğimizde panayır etkinliği var, ona bakacağız. Sonra ağılımı yükselteceğim. Makinalara göz atacağız. Bu şekilde bir içerik olacak. Şimdi panayır etkinliğinde günlük görevler var. elli, yüz, iki yüz, iki yüz, üç yüz elli tane çiçek verecek. Mor çiçek. Dün eksi bir, eksi bir gözüküyordu buralarda. Ve ben video esnasında yaptım. Daha sonra tekrardan görevleri yaptım. Ee, tekrardan iki tane bonus oynadım. Ama elmaslarım da gitti. Bonuslar beni mahvediyor. Bu panel etkinliğini seviyorum ama elmaslarım mahvoluyor. Şimdi buradan şeyleri kolay olanlarla tamamlayacağım. Hiç kendime kasmayacağım. Şunu siliyoruz tabii ki de. Evet, biz şimdi video içinde olduğum için ben dokuz yüz puan almam lazım. Yerel panayır tamamlandı dedi. O zaman beş yüz puan aldık. Yeşil buzlu çiçek. Ee, ne kadar oldu? altı yüz yetmiş iki, yirmi üç geldi. seksen dört istiyor ama yirmi bir tane istiyor. O zaman biberli mısır lazım bize. Biberli mısır lazım ya, şimdi çıkmaz karşımıza. Şurada domatesleri alalım. Biberli mısır. Dolma biber varmış. Serkan Tek belki satmıştır dedim, satmamış. Yardım orada. Bir sonraki gazeteyi bekleyeceğim. Bonus oynayalım o zaman. İki tane bonus var. Bak, dünkü eksi birde sürekli izin belgesi vardı. Burada yok izin belgesi. Dan buna da bastık. İki tane kalas aldık. Aynen yok. Bir sonrakinde belki olabilir. Bir. Ya bomba. Çıktık. Tekrardan oynuyoruz. İzin belgesi yok. Dün e, bug'tan dolayı, oyun hatasından dolayı geldi. Heh, böyle oluyor. on bir taneymiş. O zaman şuradan erikleri toplayalım. Teslim ettik. Ve tamamlandı. Burada da level atlamak için, şey X P toplamak için bunları tamamlıyorum. iki saate bir. İkinci günü de tamamladık. İki tane tikimiz var. beş yüz, beş yüz, beş yüz. dört gün sonra bitecek. beş tane izin belgesi. altı yüz tane mor çiçek. Çiçek rafı hediye olarak gelecek. Ne zaman bitecek bu? dört gün yirmi bir saat sonra.
dört gün yirmi bir saat sonra bitecekse hmm, alamayabiliriz belki hepsini. Şimdi şurada Heyday yazısı var. E, H harfi falan. E, bunları almamız lazım. Çünkü elli tane burada anahtar var ve sonunda e, yirmi beş tane elmas var. Heyday yazısını alırsak yirmi beş tane elmas, elmasımız olacak. beş gün yirmi bir saat sonra bitecekmiş bu da. E, günlük ücretsiz ödüllerden de yine mor çiçek alabiliriz. Şu an burada sabah almıştım bir tane. Bir tane normal veriyor. Diğerinde de ücretsiz veriyor. İlk hesaptan bir göstereyim ne demek istediğimi. Belki denk gelmemiş olabilirsiniz. Belki orayı takip etmiyor da olabilirsiniz. Bir bakalım. Aynen burada. Ücretsiz elli, yüz tane de video izleyerek alıyoruz. Ücretsiz teklifler. Buradan nasıl ayarlayacağız? Haftalıklarmış. Teklifler. Şu, o zaman şurayı biz çıkalım. Ne kadar var? elli tane varmış. beş e, bana çivi lazım. Şu şekilde değerlendiriyorum. iki tane de kalas alalım. Şimdi buradan büyük hesabıma gideyim. Bana soğan lazımdı. Biraz soğan eklemek istiyorum tezgaha büyük hesaba satmak için. Gelmişken burayı da aradan çıkaralım. Tekrardan soğan ekleyeceğim buraya. altı saat doluyor. Şu dolma biberleri de yardım açalım. Limon losyonu ile tekrardan büyük hesaba. Uç bakalım Hatice. Şimdi bizim dört yüz seksen beş tane var. Benim önceliğim şu yüz yetmiş üç tane olan e, genişletme iznini almak. Aa, iki yüz, iki yüz, dört yüz istiyor. üç yüz on iki var. E, alabilir miyim ki? kırk altı binmiş yüz otuz üç, yüz otuz üç tanesine. İki tane verdi sekiz yüz yirmi. Yarın geleceklerde var mı? İki tane izin belgesi var. Sonra bir tane varmış. sekiz yüz yirmi bin verecek yine. En sonunda da yok. En sonunda da yine iki tane izin belgesi. on tane testere veriyor yine. Y harfi iki yüz. Sanırım Heyday yazısı tamamen iki yüzlerden oluşuyor. iki gün yirmi bir saat. iki gün yirmi bir saat. Ne kadar çok veriyorsun. Neyse bakalım. Ben üf, iki yüz, iki yüz, dört yüz tane. Zaten gün her gün alıyoruz. Nereden? Buradan alıyoruz. elli, yüz, iki yüz, iki yüz, üç yüz elli tane. Değil mi? Hepsinde üç yüz elli tane alıyoruz. iki yüz, üç yüz elli tane. üç yüz elli, yüz elli de oradan beş yüz tane alabiliyoruz o zaman günlük mor çiçek. üç yüz on iki var. iki yüz, iki yüz, dört yüz. Sen biraz dur. Onu ben yarın sabah alayım. Heydey'i yazısını. İki harfini yarın alalım. Çünkü e, yarın almazsam mesela iki gün yirmi bir saat kırk beş dakika içinde almazsam o tamamen burası gidecek. Bu yüzden almamız lazım. Buraya gelmişken bir tur buğday ekelim. Sen ne istiyorsun? Hayır. Yarın, dün çok kötü bir etkinlik vardı. Onun enkazı devam ediyor ve gitti. Avımı yükselteceğim. Neler eksik? doksan sekiz, üç yüz beş, doksan dört, e, yirmi, yirmi alıp gelelim. yirmi kalas, yirmi civata varsa tabii ki de. Şu seksen dokuz da varsa oradan alalım. yirmi civata bantı sattık. yirmi civata, yirmi kalas. Bize eksik olan balık eti de alalım. Ve, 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 ve ne satalım? Pastırma satalım. Büyük hesabı davet etti mi buraya? Ha, bir mahallede bulman lazım diyor. Okeydir. Çok sağ olasın. Hı. Yunus Emre, e, uzun zamandır oyunda değilsin. Eğer videomu izliyorsan lütfen e, mahallemize gelebilir misin? Sağlık durumunu merak ediyoruz. Rica ediyoruz senden. İşte yorum, şey, videoyu görse bile hemen gelir. Sana ulaşabileceğim platform sadece YouTube. Bu yüzden oyuna dönmeni istiyoruz. Sağlık durumunu merak ediyoruz. Ümit abinin canlı yayınlarına geliyor genellikle. Ümit abi canlı yayınlarına bazen yetişemiyorum geç vakitte <laughs> yaptığı için. Saat ondan sonra açıyor. O vakitte ben üçüncü rüyamı görüyorumdur. Şey, bebekli bir anne olduğum için erken uyuyorum. Şuradan İbrahim'in kutularını kapattık.
Hayır, ben şeyden ya, bu hesaptan değil. Kaçtı ya? seksen dokuz mu? seksen dokuz levelde. Ağılımızı da yükseltelim. üç yüz otuz bin dokuz yüz otuz yedi oldu tekne puanı. Ve ağılımız hazır. on dört bin üç yüz elli. Seni böyle bir yükseltelim. Dumanlar çıksın oradan. Bir sonrakine on dört bin dört yüz, üç yüz altı tane istiyor hepsinden. Seni toplayalım. Burhan Yalçın. Şuradan gelecek etkinliklere bir bakalım. Bir şey yokmuş. Ne kadar çok etkinlik var. Tavşan derbisi, vadi, şu, bu. Tavşanın gelmesine. Üçüncü tavşan bugün gelecek. Şu an ikinci sıradayız. Birinci sırada kim var? Aktif ne? Hep full. Bu tavşan niye böyle bir şey yaptı bana? İzin belgesi vermemiş. Bir tane şurada var. Benim mecburen beş elmasla açacağız. Pazartesi günü. Pazartesi günü de on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. on dokuz Mayıs. Buraya ne ekelim? Eksik olan şu varmış. Şunu görev etkin Panayır'a verdiğimiz için kalmamış. Turp ektik. Sonra hmm, onu da verdik oraya. Bu şekilde burayı bırakacağım. Makinalara dokunmayacağım. Çünkü şey, acil bir işim çıktı. Oraya gitmem lazım. Ay, tekrardan çevir. Bot geldi. yirmi bir bin yüz verdi. Bu arada benim param yüz altmış sekiz milyon oldu. yüz yetmiş milyon olacağım. <laughs> yüz yetmiş milyon. Aa, aa diyor. Değiştir. Neyle değiştireceğiz? yüzde yirmi diyor. Hmm, I don't need. Değiştir. Neyle değiştireceğiz? Buna hiç gerek yok. Değiştir. Neyle değiştireceğiz? yüzde elli diyor. Buna da gerek yok. Şuradan Tom'u etkinleştirelim. Bize bir tane YouTube'dan birisi sürekli mesaj atıyor. Görüyorum ama telefonu elime aldığımda illa cevap veremeden ee, bırakıyorum genellikle.
Benim Tom'un ekranı diyor küçük görünüyor. Herkes de aynı şekilde. Yani buraya basınca küçük görünüyormuş. Sanıyormuş ki sadece kendinde Tom'un ekranı küçük görünüyor. Dedim o herkes de öyle. Yeni gelmişti o zaman da. Herkes de öyle. Sonra rahatladı. Öyle dedim herkes de diye. Çok küçük görünüyor. Yani ciddi anlamda sıkıntı orası. Rahatsız ediyor beni de. İçeriğimizi burada kapatalım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar, hayırlı cumalar diliyorum.